Nasıl bakıyorduk maillere?
Şuraya basacaksın.
Sevgili Ayşe teyze, bahçedeydik. Çarşaftan salıncak yapmıştık. Birden yırtılıverdi. Bu tam Ayşe teyzeye göre bir iş.
Yine mi?
Ben de sizi bekliyordum. Sıradan çamaşır suyu kullanıp ekonomi yapayım dedim. Bana pahalıya patladı. Bir de Ace'yi denesene.
Sıradan çamaşır suyunun içindeki ağır metal artıkları çamaşırları yıpratır. Ace ise saf formülüyle çamaşırlarınızın dokusunu daha uzun süre korur.
Çarşafın sapasağlam. Bizim kıza bile dayandı baksana.
Ace, lekelere düşman, çamaşıra dost. Şimdi Ace el ve matikler yüzde yirmi beş indirimli. Çamaşır dostu Ace şimdi cebinize de dost.